Can, 5 yaşında meraklı ve hayal gücüyle dolu bir çocuktu. Kıvırcık kahverengi saçları, yuvarlacık yüzü ve hep şaşkın bir çiçek gibi açık duran ela gözleri vardı. En sevdiği oyuncak parlak sarı rengiyle odasının bir köşesinden gülümseyen Şimşek'ti. Bu minik araba, kıvrım kıvrım desenleriyle ve küçük ama gururlu farlarıyla adeta Can'a şunu söylüyordu: "Hadi birlikte macera peşinde koşalım." Bir akşam Can yatağına uzanmış Şimşek'i avucunda tutuyordu. O gece ay odasının penceresinden süzülüyor, yerdeki oyuncakların gölgelerini uzun ve gizemli suretlere dönüştürüyordu. Can, Şimşek'e bakarak içini çekti. "Keşke sen gerçekten bir arabaya dönüşseydin de birlikte bir maceraya çıkabilseydik." O anda Şimşek'in farları hafifçe yanıp sönmeye başladı. Sıcak, yumuşak bir ışık Can'ın yüzünü aydınlattı. Şimşek'in küçük tekerlekleri hafifçe dönüyordu. Ardından bir ses duyuldu. "Hayal gücünün sınırsızlığıyla bu gece seni büyülü bir yolculuğa çıkaracağım." Can'ın gözleri büyülmüş gibi parıldadı. "Ama bu sadece bir hayal, değil mi?" diye sordu, sesi heyecanla titriyordu. Şimşek farlarıyla bir kez daha gülümser gibi ışıldadı. "Tabii ki bu bir hayal ama hayaller gerçekten daha çok şeyi gösterebilir bize. Hazır mısın?" Bir anda Şimşek büyümeye başladı. Tekerlekleri yere yumuşacık bir dokunuşla değiyor, sıcak ışıklarla parıldayan bir oturma kabini oluşuyordu. Şimşek sanki Can'ı kucaklıyormuş gibi kapısını araladı. "Hadi bakalım, kemerini bağla, macera başlıyor," dedi. Şimşek yumuşak bir vızıltıyla hareket etti ve Can kendini bir anda gökyüzüne doğru yükselirken buldu. Altlarında şehrin ışıkları yavaş yavaş küçülüyor. Yıldızlar gittikçe daha büyük ve parlak hale geliyordu. Bir süre sonra kendilerini Işık Ormanı adı verilen büyülü bir yerde buldular. Bu ormanda ağaçların dalları kristal gibi şırak şırak ışıldıyor, yaprakları ise minik yıldızlardan oluşuyordu. Yapraklar rüzgarın hafif dokunuşuyla havaya savruluyor ve zemini pırıl pırıl bir halıya dönüştürüyordu. Can hayranlıkla etrafına baktı. "Bu yer harika. Peki burada ne yapacağız?" Şimşek sürücü koltuğunu hafifçe sallayarak cevap verdi. "Yapraklar dökülüp yere karışınca yollar karanlık olur. Yıldız yapraklarını toplamalı ve ışıkları yeniden dallara yerleştirmeliyiz."
Can yere dökülen yapraklara baktı. Her biri altın şeklinde, kenarları incecik işlenmişti. Onları toplamak için yumuşacık bir sepet aldı ve dikkatlice yaprakları toplamaya başladı. Yıldız yapraklarını yeniden dallara yerleştirirken Can, her yaprak sanki bir mutluluğu temsil ediyor diye düşündü. Işık ormanından sonra Şimşek bir dönemeç aldı ve Can'ı rüzgar şehrine götürdü. Bu şehirde evler dev rüzgar güllerinden yapılmıştı ve sokaklar nazikçe esen bir melodiyle doluydu. Şehirde herkes rüzgar enerjisiyle çalışıyordu. Can hayranlıkla, "Rüzgarla nasıl bu kadar çok şey yapabiliyorlar?" diye sordu. Şimşek, "Doğa bize pek çok hediye sunar Can. Eğer dikkatlice dinler ve ona iyi bakarsak ihtiyacımız olan her şeyi bulabiliriz" dedi. Can, rüzgar güllerinin dönen kanatlarını izlerken bir öğretmen gibi duran yaşlı bir yel değirmeniyle tanıştı. Değirmen ona rüzgarın nasıl enerjiye dönüştüğünü anlattı. Bu Can'ın çok hoşuna gitti. Rüzgar şehrinden ayrıldıktan sonra Şimşek, "Hazır mısın? Şimdi bulutların arasında bir yarış yapacağız" dedi. Can heyecanla direksiyona sıkıca sarıldı. Bulutlar pamuk gibi yumuşacık bir pist oluşturmuştu. Yarış sırasında yanlarından başka araçlar geçti. Bir uçan balık, bir rüzgar kaykayı, hatta bir gökkuşağı atı. Yarış sırasında Can hızlı gitmek yerine sakin bir şekilde yol aldı ve manzarayı izledi. "Bazı şeyleri acele etmeden görmek daha güzel" dedi. Şimşek de ona hak verdi. "Evet Can, yolculuğun tadını çıkarmak varış noktasından daha önemlidir." Can ve Şimşek bulutların arasındaki yarışı tamamladıktan sonra yavaşça eve dönmeye karar verdiler. Geri dönüş yolunda yıldızlar parıldıyor, rüzgar nazikçe Can'ın yüzünü okşuyordu. Şimşek, "Bu gece harika bir iş çıkardın Can. Yıldız yapraklarını topladık, doğayı öğrendik ve yolculuğun tadını çıkardık" dedi. Can gülümseyerek, "Evet, her an çok güzeldi. Ama biliyorum ki bu bir hayaldi."
Şimşek'in farları bir kez daha yanıp söndü. Evet, ama hayaller gerçeklere giden yolda bir köprüdür. Unutma Can, ne zaman hayal kurarsan yeni bir macera seni bekliyor olabilir. Şimşek küçülmeye ve eski haline dönmeye başladı. Can onu yatağının yanına koydu. Yavaşça gözlerini kapatırken Şimşek'in sesi kulağında yankılandı. İyi geceler Can. Yeni maceralar için hazır ol. Can rüya gibi bir huzurla uykuya daldı. Dışarıda ay ışığı odasına tatlı bir aydınlık saçıyordu. Ve belki bir yerlerde Şimşek hala Can için yeni maceralar planlıyordu.